İnşallah sağlıkla geçsin artık, bitsin yani.
Samsun İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri şehrin dört bir yanına kurulan aşı durakları ile vatandaşlara korona aşısı yapıyor. Özellikle Samsun'un aşı tablosunda mavi kategoride yer alması ve gençleri aşıya teşvik etmek amacıyla "Hedef Bir Günde 55.555 Aşı" kampanyası yapan İl Sağlık Müdürlüğü bu kapsamda bir günde 50.035 kişiyi aşılayarak kendi rekorunu kırdı. Atakum Çobanlı İskelesi'nde kurulan aşı durağında korona aşısı olan vatandaşlara Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından ücretsiz dondurma ikram edildi.
Aşımı oldum, dondurmamı aldım. Herkesi aşıya teşvik ediyorum. Biz aşımızı olduk, dondurmamızı da yiyoruz şimdi. Herkesi bekliyoruz aşıya.
Güzel. Okey. Röportaj alalım.